Karizmasıyla, samimiyetiyle herkesin beğenisini toplayan yakışıklı oyuncumuz olan Erkan Meriç'ten gelen en son Instagram paylaşımlarını sizlere sunmaktayız. Instagram hesabından sevenleri için sık sık paylaşım yap yapan Erkan Meriç'in en son paylaşımları sizler için geliyor arkadaşlar. Umarım ki siz de Erkan Meriç'i seviyor ve destekliyorsunuz. Şimdi Erkan Meriç'in en son paylaşımlarını sunmaktayız. Kanalımızda Erkan Meriç'le Hazal Subaşı ile ilgili haberleri bulabilirsiniz. Yeni paylaşımlar, yeni bilgiler geldikçe sizleri haberdar edeceğiz arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki gelen yeniliklerden ilk önce sizlerin haberi olsun. Şimdilik sizlere iyi seyirler, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.